Sevimli Animasyonlar kanalımın bir videosuna da hoş geldiniz değerli dostlar. Kıymetli bir arkadaşımızın harika fotoğraf makinesinden çıkan bu muhteşem hilal görüntüsü ile bugünkü maceramızın hikayesine başlayacağız. Her maceraya başlamadan önce donanımların uygunluğu, gerekirse çanta içeriği, boyutları, malzemenin çeşitliliği gözden geçirilmesi uygundur. Şimdi bir örnekleme yaparak takımlarımızdan bir tanesini temsil olarak inceleyelim. Makinesi kapalı konumdaki aletimizin kol kısmını taşıma anında kapalı duruma, kullanım anında ise açık duruma getirerek yandan bükmeyi kullanmak suretiyle açık haline getirdiğimiz kısmı da vidasıyla sıkıştırarak mekanizmayı kullanılır hale getirmiş oluyoruz. Yanımızda küçük bir takım çantasının ya da kutucuğunun seçenekleri içerisinde barındıracak sistemde bulunması gerekiyor. Örneğin olta iğnelerinin ve ağırlıkların çeşitli amaç ve boyutlarda taşınmasını ve kullanımını kolaylaştıran sınıflandırmalar, bu ve buna benzer malzeme kutularına yerleştirilerek içerik çantamıza dahil edilir. Bu defaki seyahatimiz yine Kayseri merkeze yakın bulunan Yamula Barajı'nın farklı bir bölgedeki Felahiye sınırları içerisinde Viyadük mevkii ya da 15 Temmuz Parkı mevki dediğimiz bölümünden yapıyoruz.
Bu park yolun hemen yanında ve suya 20-25 metre mesafede, oldukça huzurlu. Tesisleri ailevi konuşlanmaya, konumlanmaya uygun. Kamelyaları, suları, tuvaletleri ve manzara görselleri yakınındaki başka benzeri birimleriyle güzel bir dinlence alanı. Yan patikadan suya indiğimizde ise karşımıza çok güzel ve huzur verici bir avlanma ve etkinlik alanı çıkmaktadır. Arkadaşlarımız heyecanla gölgeliklerini, çantalarını ve avlanma hazırlıklarını yapmaya başladılar. Ben de sizler için çevre görünümünü şöyle bir çekmek istedim. Kayseri'de bulunan bütün avcı dostlarımıza bu bölgeyi, bu mekanı tavsiye ediyorum. Erciyes Dağı'nın da uzaktan zirve noktasının görünümünü özellikle çekip videomda bulunmasını istedim. İçeriğin akışına göre fonlamaları değiştiriyorum. Çünkü videonun orijinalindeki bazı sesler videoyu tamamlamaya ya da bütününü oluşturmaya uygun olmadığı için özel bir editle sizlere daha uygun, daha zevkli hale getirmeye çalışıyorum. Bu etkinliğimize misafir olan harika balığımızı tuttuktan sonra yemek hazırlıklarına giriştik. Yemeğin özellikle görünümünü çekmek isteyen arkadaşlarımız merak ettiklerinden onlara böyle bir imkan sağlamış olduk. Ve oldukça pratik, çok basit yakacak çılı çırpı sistemleriyle hazırlanabilen lezzetli ve kolay bir piknik yemeği hazırlamaya koyulduk.
Yemeğimizin sofra aşamasındaki diğer hazırlıkları da yaptıktan sonra sofraya oturduk. Afiyetle yerken çatallarımızın olmadığını fark ettiğimizde avcının yetenekleri ve teknikleri bitmez sloganıyla, Allah'ın izniyle tabii, uygun bir çubuktan gördüğünüz gibi çatallar oluşturan kardeşimiz bize bu konuda güzel bir formülde öğretmiş oldu. Yemeği zaten elle yemeyi tercih ediyoruz her zaman. Yemekten sonra ise yine aksiyonlara devam etmek gerekiyor. Çünkü misafirlerimizi ve bu etkinliğin temel amaçlarından olan balıklarımızın tutulmasını ihmal etmemek gerekiyor. Söylemiş olduğum mevkide, yani Felahiye yolu üzeri 15 Temmuz Parkı avlağından benzeri faaliyetleri, etkinlikleri yapmanız mümkündür. Yine ayın gece yakamozundan size vedalaşırken bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek ümidiyle efendim. Sağlıcakla kalın.